Bak soldaki sarı çizgiye yakın olman gerekiyor. Öyle ayarla.
Şu.
Yani sol teker buraya yakın olacak.
Hmm.
Doğru mu hocam?
Yakın olsun, evet. Üstüne çıkma ama.
Aynadan da kontrol mü edeceğiz abi?
Devam et, bizimki ileride.
Ha.
Her zaman ikinciye park ediyoruz. Orası tırlara ait. Bu şekilde git. Böyle duruyoruz. Dur bakalım Murat. Dur. Şimdi ne yapman gerekiyor?
Dörtlü yakıyoruz.
Evet, dörtlüyü yaktın. Geri vitesine taktın.
Geri vitese taktık.
Geçmediyse ne yapman gerekiyor? O 4, o 2.
Debriyajda.
Şu an 2.
Özür dilerim.
Sesi duymadın ki daha. Acele etme, biraz sakin ol ya. Geçmiyorsa hafif debriyaj, debriyaj yavaş yavaş gel.
Şu an girdi.
Acelemiz yok çünkü. Nereye kadar geliyorsun?
Düz geliyoruz ta ki şeye kadar.
Evet, önce düz.
Ben bir kendime işaretledim orayı.
Tamam. İşaret dün yaptık seninle zaten.
Evet, dün işaretledim ben. Şu an hala biraz daha geleceğiz.
Gel gel, daha var, daha var, daha var, daha var, daha var.
Biraz daha geleceğiz. Şimdi yavaş yavaş.
Daha var. Şimdi yapabilirsin. Yeter. Öyle gelsin. Şimdi sol yap Murat. Sol yap. Bekleme. Beklersen kaldırıma çıkarız. Evet. Beklemeden yap. Gelsin. Gel. Şuradan aynadan lastiği gör. Az daha gel Murat. Çok az daha. Ve dur. Bitti. Bu kadar.
Evet, dubalara çarptırma bitiyor. Bilgin olsun.
Tamamdır abi.
Çık bir daha gir. Birkaç defa yapalım seninle. Biri alma. Gel. Gel. Öyle gitsin. Gel biraz daha sağa.
Yani şu iki çizgi arasından mı şuraya park ediyoruz?
İki çizgi değil. Dur. Ne dedik?
Hmm.
Soldaki sarı çizgiyi baz almıştık ya.
Tamam. Ha, anladım.
Onun hizalamasında öyle geleceğiz. Gel. Öyle gel.
Bak şu ilk çizgi var ya, sarı çizgi.
Tamam.
Depoyu geçtikten hemen sonra, yani şimdi
Gel. Şimdi çevirdi.
Ha.
Tamam.
yarım tur.
Öyle gelsin. Şimdi sol yap Murat. Sol yap.
Şimdi yavaş yavaş sola. Tabii asfalt şeyde
Yap yap yap. Sol yap. Sol. Geç kaldın. Evet. Gelsin öyle. Gel. Gel az daha. Şuradan tekerleği gör. Bu kadar.
şu an teker öldü.
Çık bir daha gir. Evet. Acele. Öyle git.
O senin depoyu bir şekilde hizasından o
Gel.
Onu bir anlatarak bir daha
sarı çizgiyi ayarla.
Gel.
yapsana abi, gelir.
Gel sağa biraz. Gel Murat. Dur.
Şimdi şu şekilde geldim.
Bak geri vites.
Deponun başı mı yoksa bize doğru olan kısmı mı?
Bak.
Yok.
Deponun şey doldurulan yer var ya tam.
Teker olan. Ha tamam.
O sarı ilk çizgi, orayı geçtikten sonra artık manevraya başlaman lazım.
Ha
Geç kalmamak için.
tamam. Şimdi geldim.
Şimdi bak ama düz gelmen lazım şu anda.
Tamam.
Heh, şöyle düz geleceksin.
Gel öyle.
Bak çizgi şu anda depoyu geçti bak, farkında mısın?
Geldim.
Dur.
Tam şu anda.
Tamam ha.
Evet. Şimdi çevir.
Geçtikten sonra yavaş bir manevraya başlıyorsun.
Çevir. Yeter. Öyle gelsin.
Manevraya başlıyorsun.
Ha oradan başla diyorum bana.
Baktın artık kurtaracak şeyi.
Çevir sola. Yeter. Öyle gelsin. Öyle gelsin. Şimdi sol yap. Aferin.
Bundan sonrasında duruma göre mi çeviriyor?
Tabii.
Ha, ondan sonrasında zaten duruma göre ayarlıyorsun.
Ondan sonra arka tekerleği sarı çizgiye koyduğun an toparlamaya başlıyorsun.
Toparla. Şurası da şöyle olacak.
Çık tekrar bir daha gireceğiz. O bir. 2-3 defa yapalım, seni gönderelim.
Tamam hocam.
Git öyle yavaş yavaş. Gel. Çok değil. Şöyle. Gel. Dur. Tamam. Tak geri vitesini tekrar. Hiç acele etmiyorsun. Debriyaja geliyorsun. Yavaş yavaş gel. Çünkü sınavda da acele etmiyorsunuz.
Evet.
Sakinliğimizi koruyoruz ha.
Önemli olan senin buraya düzgün girebilmen. Evet, şimdi başla. Yeter. Öyle gelsin. Çevir. Çevir, bırak. Çevir, bırak. Evet, güzel. Az daha gel. Ve bitti. Hadi.
Tamam hocam. Allah'ın izniyle ben bunu sınavda hallederim gibi görünüyor.
Bir al bunu. 3 al.
3.
Evet. 4'leri kapattım.
Ver.
Hadi gidelim. Araba hareket etti ya. Al şimdi. Bırak freni. Al 4'e bırak. Heh, devam et. Sol sinyalini yak.
Yani bunu biraz daha fazla vites attırıyoruz.
Yokuş aşağı olduğu için yani cartlamasını engelliyoruz en azından.
Evet.
Şimdi orta şerit müsaitse orta şeride geç. Evet.
4.
4 değil. Ta ki kavşak bitene kadar. Sağ sinyalini yakıyorsun şimdi. Yavaş gidiyorsun öyle. Acele etmiyorsun. Dokun frenine. Dokun. Gel sağa. Sağ sinyali yanıyor zaten.
Geliyor.
Niyetini yine söyledin.
Evet.
Evet, sağdan devam. Gel. Sınavda da böyle hiç acele etmiyorsun.
Yavaş yavaş.
Şimdi gaz ver bırak. Beşinci vitesi istesin araba. Evet. Sinyalini kapatabilirsin. Var. Yavaş dikkat et otobüse. Sınavda 6'yı almıyorsun ama bilginiz olsun.
Evet.
5'e gidiyorsun sadece. Solun müsaitse yavaş yavaş yolun soluna doğru geç. Hiç acele etme.
Vites düşürmek gerekiyor mu hocam?
Tabii ki, tabii ki. Set var ya.
3'e mi alacağız hocam?
4'ü alacağım.
4.
İyice yavaşla. 5'e değil 4'ü al yani. 6 o. Osman. Buraya kadar geldiysen mutlaka tokatlayıp 4 alman gerekiyor.
Hayır. Evet. Sinyalimizi verdik hocam.
Evet. Acele etme.
Solu kontrol ederek, sağı kontrol ederek, bir de trafiğin akışını kontrol ederek bir de orta şerit.
Yeterli. Çok çevirme. Evet. Fazla çevirme ki arkayı takmayalım. Evet. Belki orta şeride bağlı. Evet. Ne istiyor araba senden?
O zaman 6. vitesi atmayacağız.
Sınavda atmıyorsun ama şimdi atabilirsin. Gideceğiniz bu zaten sınavda.
Evet.
Acelemiz yok çünkü.
Tamam hocam.
35 dakika zaman her türlü yetiyor. Sağ sinyalini yakıyorsun ama geçme sağa. Nereden geçeceksin biliyor musun? İki çarpının ortasından girmen lazım. Yavaşla.
Tamam.
Çünkü sınavda şu başlara duba koyuyorlar. Şimdi gel hemen sağa. Gel hemen. Gel Murat. Gel gel. Oraya vardığında düz olsun araba.
Hı.
Sola git biraz. Sola git. Evet. Durduk burada. Şimdi düz bir şekilde sapmadan 25 metre geri geri geleceksin. Dörtlerini yak istersen burada. Büyük araba dörtlüsüz gelmez ama sınavda istemiyorlar dörtlüyü.
Dörtlüyü yaktık.
Siz yakın, alışkanlık olsun. Evet, böyle iki çizginin ortasında geleceksin.
Burada iki aynayı kullanmam lazım.
İki aynayı da kullanacaksın, evet. Çünkü kıyaslama yapman gerekiyor.
Tek ayna değil. Bu karelerin içinde durmak zorunda mı hocam?
Çarpıda duracaksın, evet. Tamam, yeterli. Fazla gelme çünkü burada tam ortaya da duba koyacaklar. Gider ortadaki dubaya çarparsan sıkıntı yaşarsın. Dörtlerini kapat. Sinyalini unutma. Evet. Çık sola doğru. Yavaşla biraz. Sınavda burada her şeyle karşılaşabilirsin. O yüzden buraları yavaş geçin. Yavaşla, iyice yavaşla, iyice yavaşla, iyice yavaşla, iyice yavaşla. İyice yavaşla. Evet, şimdi dörde al. Devam. Tabii ki sağ sinyalini aç. Sol sinyalde unutmuşsun aracı.
Evet.
Yanlış sinyal kazaya sebep olur.
Evet.
Unutma. Kavşak biter bitmez sinyalini kapat. Hazır. Al 5'e.
Benim bundan sonra dersim yok hocam herhalde.
Yok. Sınavda da böyle istiyorum ona göre. Sadece sinyallerini unutuyorsun, unutma.
Hı hı.
Hem açık unutuyorsun hem bazen vermiyorsun. Dur, fazla gitme, fazla gitme. Vitesi o kadar sert çekmene gerek yok.
Hı.
Şöyle bir tıkladığın an yetiyor.
Tamam hocam. Şu anki mevcut durumum geçer mi hocam?
Diyorum ya, sinyalleri unutmasan sıkıntımız yok.
Unutmaz. Tamam. Ona ben özellikle dikkat ederim Allah'ın izniyle.
Devam et. Hazır. Evet. Ama buna dikkat et. Arabası burada. Kornaya bas bir. Neredeydi korna? Korna hangisiydi?
Sinyalin üstünde değil mi abi?
Bununla bunu karıştırdım. Taksiye gidiyor.
Korna hiçbir zaman orada olamaz. Korna her zaman solda olur.
İlk buna baktım gelmedi. Sonra buna baktım. Ama ilk buna baktım, özür dilerim. Taksi geliyor.
Dün söyledik ya.
Evet.
Evet, sağ sinyali yapıyorsun. Devam et öyle gitsin. Setten sonra, yani yaya geçtiğinden sonra sağa geç. Al dörde, devam et. Gel. Geç artık sağa. Geç kalma. Birisi gelir girer sağına, sen geçemezsin bu sefer.
Anladım.
Zamanlama önemli çünkü. Hiçbir zaman son dakikaya bırakma. Evet, burada ne yapman gerekiyor?
Sola sinyal vermek.
Sağı unutmuşsun. O yüzden ne yapman gerekiyor diye sordum. Sinyalleri unutuyorsun.
Ona sınavda çok dikkat.
Dönemeci görünce ver sinyalini hemen.
Yok, kapatmayı da unutuyor.
Yok, sinyali kapatmayı unutuyorum ben.
Hmm.
Öyle bir...
Kendi otomatik
Ya bu
Fazla
direksiyon
fark etmez.
çevirmede kapanır.
Bundan sınava gireceğiz. Fark etmiyor ki.
anladım.
Bak fazla çevirmede şimdi bak kapandı. Ama kısa çevirmede kapanmıyor.
Heh, tam turun
Kapanmadığı zaman da senin sinyal yakman gerekiyor.
taksilerde böyle.
Evet.
Bütün araçlarda geçerli.
Evet doğru.
Olur ya, eskaza kapanmamıştır. Senin onu kapatman gerekiyor. Diyorum ya, yanlış sinyal kalma kaza sebebidir. Solun müsaitse sola geç. Yavaş git biraz. Yine vitesini küçült.
Devam et. Heh, nihayet. Hızlan.
Bunun debriyajı falan hep havalı mı hocam?
Evet.
Frenler, debriyajlar.
Evet. Evet. Hepsi hava.
Hmm,
Hava biterse hiçbirini kullanamaz.
anladım.
Bunlarda her şey havayla. Yavaşla. Yavaşla. Biraz daha yavaşla. Evet. Devam.
Takip mesafesi olayı var zaten.
Tabii en az bir araç boyu mesafe bırak. En az bu kadar mesafe bırak. Devam et.
Gel atamıyorum.
Viteste şu an araban, o yüzden atamıyorsun. <laughs> Bir vitesteyken diğerine geçmez. Parçalasan da geçmez.
Geçmez. Evet. Geçen zaten elimde kaldı.
Dün elinde kaldı.
Ha, kaldı. Burada alternatif olduğu için sinyalimizi veriyoruz.
Evet, aynen öyle. Bu işte. Alternatifi varsa sinyal vereceksin. Gideceğin yönü sen söylüyorsun. Diyorsun ki ben bu taraftan gidiyorum.
Burada sinyalin devam edecek.
Evet, devam.
Kavşaktan çıkana kadar.
Tabii. Kapatma istersen ileride çünkü yokuş kalkış yapacağız ya. Sinyalin açık olsun. Şu ilerideki çarpıda duralım. Bazen hocalar sizi burada durdurabilir ama genelde burada duruyoruz. Yani bu çarpı olur, ondan sonraki çarpı olur. 4 tane çarpı var.
Evet.
Herhangi birinde durdurabilirler. Hoca söylüyor size zaten. Burada duralım diye. Evet, böyle durdu.
Bu çizgiden dışarıya kaydırdım mı bitiyor mu hocam yoksa yok.
Yok, çizgiden dışarı geri kaçırmayacaksın.
He.
Duralım böyle.
Şimdi bu 3'te kalkıyoruz.
Evet. Şu an 3'te misin? Emin misin? Şimdi 3'tesin.
3'teyiz. Hocam.
Evet, yola çıkacağını nasıl söylemen gerekiyor?
Sinyalimizi de vereceğiz. Şu an sinyalimi verdim.
Tamam.
Rampaya kalkayım.
Evet, kalkış yapabilirsin. Çık.
Çıkayım.
Çık çık. Orta şerit müsaitse direkt orta şeride. Evet. Çek altıya.
Gaza böyle yükleneceğinde normal gaz verirsen daha güzel bir hızlanması olur.
Hı. Debriyajdan yavaş kaldırınca mı gazı az basacağım?
Tabii debriyaja yavaş kaldıracaksın. Her zaman yavaş kaldır. Büyük arabada debriyajı ne kadar yavaş kaldırırsan o kadar avantajlısın.
Performans.
Hmm.
Tabii ki. Sağ müsaitse sağa gel. Evet. Gel, hala ışık unutmuşsun.
Hocam sizin gözünüzden de hiçbir şey kaçmıyor ha.
Herhalde ben sinyalden bırakacağım ya.
<laughs> Vallahi maşallah var.
Herhalde ben büyük ihtimal <laughs> sinyalden kalacağım, ben size söyleyeyim.
Abi sen her şeyi unut, sadece sinyale odaklan. Zaten gerisini yapıyor.
Dörde.
Aynen.
Devam et.
Zaten araba kendiliğinden, yani kendiliğinden değil, götürüyorsun bir şekilde. Sadece sinyallere odaklan.
Sen de bu tabelanın orada dur. Gel sen. Git git git, biraz daha git. Böyle duruyor. Tamam.
Şimdi hocam boşa alıyoruz.
El frenini çekiyorsun.
Bunu da çekiyoruz.
Stop ediyorsun aracını. Freni öyle değil.
Kontrol ediyoruz.
Bak, öyle değil. Şöyle bir kere basar bırakırsın. Merkez kilitler.
Ha.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.